Merhaba. Bugün İngilizce öğrenme yolunda İngilizce düşünebilmek için özellikle bazı noktaların canımızı sıktığını hatırlatmak istiyorum. Mesela biz bir kelimeyi öğrenirken onu Türkçedeki anlamıyla İngilizce'deki anlamı arasındaki farkı keşfederek öğrenmeye çalışmadığımız zaman bazı kalıplar yapmaya mecbur bırakılıyoruz. Haliyle de buna aslında gerek olmadığını ve İngilizce bir kelimenin nasıl İngilizce düşünerek akılda kalıcı olabileceğini anlatmaya çalışacağım. Yine iki tane örnek seçtim ve burada mesela korkuyorum derken I am afraid cümlesini nasıl devam ettirdiğimize bir bakalım. Ben korkuyorum senden dediğinizde I'm afraid from you çok mantıklı gelebilir. Çünkü senden derken oradaki dendan, Türkçedeki o eşittir mantığını yaparak taşıdığımız dendanı vermek istiyoruz ve I am afraid from you çok mantıklı geliyor. Oysa afraid kelimesi İngilizce'de nasıl değerlendiriliyor bir bakalım. I'm afraid of you cümlesini oluşturuyoruz. Çünkü bir şeyin korkusunu yaşadığımızı düşünerek bu kelimeyi anlamlandırıyoruz. O yüzden de I'm afraid of you diye kullanırız. Sadece afraid of değildir. Yani hadi o zaman afraid of bir kalıptır, oturalım ezberleyelim diyebilirsiniz. Kolay gelsin. Bu oldukça zor ve yanlış bir yaklaşımdır. Çünkü dilde kalıp yoktur ve bu yorucu bir durumdur. Bunu tekrar hatırlatmak isterim. Haliyle burada bir başka örneğe bakalım. Mesela seninle gurur duyuyorum demeye çalışalım. Haliyle de I am proud with you mantıklı gelebilir. Yine senin ile derken oradaki ileyi yansıtmaya ve vermeye çalışabiliriz. Oysa proud kelimesinde de aynı şekilde bir şeyin gururunu yaşadığımızı, taşıdığımızı anlatmayı severiz. O yüzden de I am proud of you kullandığımızı görürsünüz. Dediğim gibi dilde kalıp yoktur. Kek yapmıyoruz. O yüzden bir kelime öğrenirken onu İngilizce'de nasıl anlamlandırdığımızı öğrenmek bu işin çokça önemli bir noktasıdır. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsan beğenmekten çekinme. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim.